Değerli izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Bugün Malatya Arapgir ilçesi Çakırsu Mahallesi Muhtarı Nevzat Şahin ve e, mahalle sakinlerinden vatandaşlarımız da e, köylere köylere yapılan e, köylerin mahalleye dönüşmesi üzerine yapılan ve yapılması gereken hizmetler hakkında röportaj yapacağız. Muhtarımız ikinci dönem seçilen kıdemli muhtarlarımızdan e, mahalle muhtarlarının hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz öncelikle. Evet Nevzat Bey, bir yıl köy muhtarlığında beş yılda köyümüze hangi hizmetleri kazandırdınız? İl Özel İdaresi zamanında.
Öncelikle Süleyman Bey hoş geldiniz köyümüze.
Teşekkür ederiz.
E, köyümüz büyükşehir e, olmadan önce il özel idaresinden hizmet alabiliyorduk. Köyümüzün o dönemlerde ihtiyaçlı olan e, en önemlisi şu karşıda görünen, arkada görünen köprünün.
Uğur köprüyü yaptırmış muhtarımız. Orada çekelim.
Evet, köprüyü e, Arapgir Kaymakamlığımızla beraber özel idare,
Evet, orada bir birkaç hane, kaç hane var orada efendim karşıda?
karşıda on tane var, on hanemiz var.
on hane var.
Evet, bağlantı.
Evet. Çok güzel.
E, oranın yapımını aldık. Yani biz de iş gücüyle katkıda bulunduk.
Evet.
Daha sonra e, köyümüzde ihtiyaç olan su sıkıntısı var idi. Oranın sondajını devlet vatandaş işbirliğiyle yine özel idareyle kaymakamlığımızın katkılarıyla iki bin on üçte aldık.
Evet.
Yani buna benzer e, devlet vatandaş işbirliğiyle köyümüz e, hep de devletine yük olmayıp kendi de iş gücüyle e, katkıda bulunarak hizmetleri alabildik Süleyman Bey.
Evet.
Daha sonra da büyükşehir olandan sonra da e, tabii ki büyükşehir olmasıyla beraber taşlar tamamen yerine oturmadığı için isteklerimiz, taleplerimiz var. E, isteklerimize, taleplerimize de Arapgir'de belediyemiz, büyükşehir e, yapmak istiyorlar ama yani bunları taşlar yerine oturmadığı için yani biraz e, aralıklı da olsa yapılabiliyor.
Evet.
E, bu en önemlisi mezramız var bizden üç kilometre ileride. Oranın asfalt yolu Çiftlik mezrası.
İsmi ne efendim? Çiftlik, evet.
Oranın asfalt yolu talebinde bulunduk. Daha sonra köyümüzün doksan altıda kendi imkanlarımızla altyapısını yaptık ama bugünkü şartlarda ihtiyaçlarımıza cevap vermediğinden dolayı yani üzerlerini kireçtaş yaptık ama korkarak yaptık yine de onlar çünkü e, sağlıklı değil altyapı.
Evet.
E, doksan altıda kendi imkanlarımızla yaptık. Şimdi onların yenilenmesiyle ilgili e, dilekçemiz, isteklerimiz oldu. Çünkü artık bugünümüzde olmazsa olmaz. Köyümüz gurbete dayalı. İnsanlar geldiğinde altyapısı, suyu olmadığı zaman öncelikle bize e, sitem ediyorlar.
Evet. Olma, evet, mutlaka olmalı.
Bize e, haklı olarak da is-, istemde bulunuyorlar. Biz de aynı isteklerimizi belediyemize, büyükşehirimize iletiyoruz. Onlar da bize e, yapmak istediklerini ama taşlar ta yerine oturmadığı için Malatya'nın beş yüz tane köyü var, Arapgir'in altmış üç tane mahallesi var.
Evet.
Yani oluyor. Pek de bu konularda hizmet alma adına e, pek sıkıntımız yoktur. Yani az da olsa e, oluyor. Yani o bakımdan e, iyiyiz, yani şikayetimiz yoktur.
Evet. Ee, kaç hane efendim Mahallemiz.
Ha, mahallemiz evet Mezra ile birlikte e, yazları gurbete dayalı köyü Süleyman Bey, özellikle onu diyeyim.
Mezra ile birlikte. Evet.
Yani köyümüzde kalan kış nüfusu hanesi e, yirmi sekiz falan.
Evet. Ee, yaz aylarında elliden elli mi civarı?
Fazla oluyor. seksen falan oluyor.
altmış, evet, seksen civarında.
Evet.
Genelde e, İstanbul ağırlıklı mı? İzmir mi?
İstanbul ağırlıklı üç yüz hanemiz var İstanbul'da.
Dernek kurdunuz mu efendim?
Tabii derneğimiz de var.
Evet. Dernek çok önemli sayın izleyiciler. İşte dernek kuran e, eski köyler şimdi mahalle oldu. Hep gelişmiş, hizmet almış, parke taşı döşetmişler. Bak altyapıyı yaptırmışlar köylü devlet işbirliğiyle. İşte köprüyü yaptırmışlar köylü devlet işbirliğiyle sayın izleyiciler. İşte muhtarım da söyledi, her şeyi devletten beklemedik, biz de katkı sağladık dedi.
Evet.
Ama şimdi ne oldu? Tüm şehir yasasıyla köylerin tüzel kişilikleri kapatıldı. Bu hizmetleri kimler yapacak? Arapgir Belediyesi ve Malatya Büyükşehir Belediyesi yapacak sayın izleyiciler. Biz eksik olan hizmetleri mutlaka mahalleye dönüşen köylere de yapılmasını istiyoruz. Şimdi yanımızda da ağzı arkadaşımız Yusuf İzzettin Parlak arkadaşımız var.
Evet. Evet.
Ee, ağzı arkadaşımızın evinde röportaj yapıyoruz. Evi de çok güzel, tam köprüye bakıyor. Orada su da çeşmede akıyor.
Evet.
Su sesi, e,
Balkonumuza geliyor ses.
Yalnız ev muhtarın,
evet, para sesi.
Evet.
azanı değil, muhtarın.
Bura muhtarın evi.
Muhtarın evi mi?
Evet.
Muhtarın evi yok. Bura muhtarın evi.
E dedi, benim ev dedi.
<laughs> Gerçi.
Hayır.
Abi desene.
Hayır, muhtarın evi bura.
Muhtarın evi. Yanlış, biz yanlış anlamışız.
Ha, benim evim yukarıda.
Evet.
Benim evim yukarıda.
Evet.
Biz yanlış anlamışız.
Yanlışlık oluyor.
Evet.
Yalnız muhtarın dayısı.
Dayısı mı?
Dayısı evet.
Evet.
Fark etmez ya.
Dayı yeğen omuz omuza sayın izleyiciler ne yapıyor?
Aynen.
Hizmet yapıyor. Evet.
Evet.
Bir yanlış anlaşılma olmuş. Muhtarımızın evi. Muhtarım e, karşı taraf komple dağ Uğur Bey gösterelim. Güzel bir e, yani insanın burada hiç canı sıkılmaz sayın izleyiciler. Köprüsü var, karşıda çeşmesi var, dağı var, temiz havası var.
Evet.
Görüyorsunuz bulutları.
Evet.
Güzel bir coğrafyaya kurulmuş bir mahalle. E, dere ıslahı istediniz mi muhtarım?
Onu da istedik. O da e, alındı. Yani yapılacak.
Evet. Bir de bak bu sinekler bizi rahatsız ediyor. İlaçlama Büyükşehir Belediyesi kaç günde yapıyor efendim?
on beş günde bir e, geliyor ama Süleyman Bey yeterli de olmuyor.
Evet, yeterli olmadığı zaten belli.
Biz bunun evet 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 ama ama gelmiyor, evet.
Hep sinek kovalıyor böyle sayın izleyiciler. En az haftada iki defa ilaçlanmasını istiyoruz.
Evet.
Diğer büyük şehirleri ziyaret ettik. Mahalleye dönüşen köyleri iki günde bir ilaçlıyorlar sayın izleyiciler.
Evet.
En az en fazla üç günde bir ilaçlıyorlar. Burada on beş gün çok fazla bir süre. İşte hep görüyoruz e, sivrisinekler, kara sinekler. Bak görüyorsunuz bizi rahatsız ediyor.
Evet, evet. Çok rahatsız oluyoruz.
E, bir röportaj yapana kadar bak sinek kovalıyoruz ama halk burada devamlı ne yapıyor? İkamet ediyor.
Evet.
Buradaki vatandaşların bu çilesinin son bulmasını istiyoruz. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır Beyefendi'den en az haftada iki defa bu mahalleye dönüşen köylerin ilaçlanmasını halk adına rica ediyoruz.
Evet. Ediyoruz.
Amcamıza da hoş geldin diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Siz de hoş geldiniz.
İsim ne efendim?
Sadık.
Sadık Çağdaş, o da gurbetçilerimizden.
Sadık Bey, e, gurbetçilerimizden. Biz de köyün mahallenizi ziyaret ettik.
Şeref verdiniz.
Yapılan ve yapılması gereken hizmetleri tüm dünyaya ve yetkililere duyuruyoruz.
Çok memnun olduk, çok.
Bu röportajı dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın Çakırsu'nun Eski ismiyle köy, yeni ismiyle mahalle sakinleri izleme şansına sahipler.
Evet.
Ee, güzel bir muhtar seçmişler. Çalışkan, özverili. E işte tabi bin dokuz yüz doksan altı yılında altyapısı yapılmış, sokaklara parke taşı döşenmiş. Eksik ama altyapının yenilenmesi lazım. Görüyorsunuz bu sene nereye gittiysem yağmur götürdüm sayın izleyiciler. Siz de sesini duyuyorsunuz.
Bereketle.
Bereket getirdiniz.
Bazı yerlerde söylüyordum, insanlar şey yapmıyordu. Ee, Sivas'ın Gürün ilçesine gittim on gün önce. Yağmur yağdı. Muhtarın evine girdik, daha yok. Dedim abi her gittiğim yer yağmurda yağmur yok falan dediler. Dedim Allah'ın izniyle yağmur yağar. Her gittiğim ilçeye yağmur götürdüm sayın izleyiciler bu sene.
Bereketle geldiniz yani Süleyman Bey.
Evet. Onu da buradan belirteyim sayın izleyiciler. Hepsi de kayıt altında izleyebilirsiniz.
Süleyman Bey.
Bizim şeyle bir akrabalığınız var mı?
He, e, dernek dernek başkanımız da aslında buradaydı ama Malatya'daydı.
Evet.
Yok yok.
Evet. Ona da selamlarımızı iletiyoruz.
Yani burada olsaydı, tabii burada olsaydı o da burada olurdu.
Hatay'da. Ha.
Malatya'ya gittikleri için yani dernek, muhtarlık beraber
Evet.
Evet.
sırt sırta vererek
Köy konağı muhtarlık odası var mı muhtarım?
o yok. Yani bir kendi şey imkanlarımızla yaptık ama bir köy konağı isteğimiz var.
O yok.
Yani Büyükşehir'den var, ilçe belediyeden var.
Evet.
Yani onu da devlet vatandaş birliğiyle bizim de katkımız olmak şartıyla istedik yani.
Evet. Ee, yani şimdi artık halk desteklemeyebilir bu konuda. Niye? Ee, çünkü bu hizmetleri Büyükşehir Belediyesi yapacak sayın izleyiciler.
Evet.
İşte az önce Bostancık Mahallesi'nde e, parke taşı döşenirken halk katkı sağlamış. Ondan dolayı muhtar arkadaşımız e, bir şikayet etmiş, yargılanıyor. Biz bu olumsuzlukların olmaması için artık hizmet kim yapacak?
Yani.
İlçe ve Büyükşehir Belediye Başkanlıkları yapacak. Çünkü onlara ne geliyor? Her ay İller Bankası'ndan kişi başına aylık ödenek geliyor sayın izleyiciler. İşte arkadaşımız İstanbul'da yaşıyor, doğru mu efendim? Mahallenize bir hizmet yapıldığında gelip de katkı sağlayın diyor mu belediye?
Yok demiyor.
Demiyor. Onun için biz mahalleye dönüşen köyler, evet, her ay onlara İller Bankası'ndan para geliyor sayın izleyiciler.
Hep banka ödüyor onlara, para veriyor banka. Evet.
Kişi başına kırk dört lira geliyordu. Değişiyor, otuz sekiz lira, otuz lira. Ama standardı otuz yedi ile kırk dört lira arasında. İllere göre de değişiyor bu sayın izleyiciler. Bayağı yüklü bir para tutuyor.
Evet.
E, zaten nüfusu sekiz yüz bini geçen yerler büyük şehir oldu. Yani sekiz yüzden kırk dördü çapın bir ile ne kadar para geldiğini siz hesaplayın.
Bir para geliyor.
Biz mahalle, Turgut Özal Bulvarı üzerindeki mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetler yapılmasını istiyoruz.
Evet. İstiyoruz.
Amcamıza da söz hakkı verelim. İsim neydi?
Nasıl?
Hasan Hüseyin Serin.
Hasan Hüseyin Sen. Evet Hasan Hüseyin amca, ne yapılmalı mahallemde öncelikle?
Bir mahallemize mi? Valla mahallemizin zaten noktalarını muhtarımız anlattı. İhtiyaçlarını bir anlattı.
Evet.
Bunların yapılmasını istiyor.
Evet.
Gerçekleşmesini istiyor.
Teşekkür ederiz.
Daha köyümüz güzelleşsin.
Evet. Arkadaşımız.
Abdullah Gökhan.
Evet Abdullah abi.
Zaten e, Süleyman Bey, muhtarımız Hepsini gündeme getirdi. Eksiklerimizi sağ olsun. İşte siz de sağ olun. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Muhtarımız hepsini de gündeme getirdi. Aynı diyeceğimiz bu. Bu kadar.
Evet, bu yağmur çok faydalı sayın izleyiciler. Neden diyeceksiniz?
Tabii çok çok çok.
İşte ekinler daha burada e, yarım metre büyüklüğünde, ya yağmura suya ihtiyacı vardı.
Yok yok. Evet.
Artı gözümüzün gördüğü her yer yemyeşil, ot otların da mutlaka suya ihtiyacı vardı. Çünkü burası hep genel geçim kaynağı hayvancılık yörenin.
Evet.
Ee, burada her ne kadar insanlar hep gurbete gitmiş, göçmüşler. Bu e, Arapgir Çakırsu Mahallesi e, nüfusuna kayıtlı olan Türkiye'nin ve dünyanın neresinde yaşayan bütün vatandaşlarımıza da buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Bizlerden de
Çok teşekkür ediyoruz.
E, mahalle muhtarımız e, çalışkan, özverili bir arkadaşımız. Tabi mahalle halkı olarak da yine derneğiniz var. Derneğinizi e, ekonomik ve maddi olarak desteklemenizi istiyoruz. Bu mahalle her ne kadar mahalle de olsa burası eski tabiriyle köy. Buranın daha güzelleşmesi için e, yarınlarınıza, gençlerinize, çocuklarınıza güzel bir Çakırsu bırakmak için yardımlaşmanızı öneriyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Evet, ekleyeceğimiz
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
konu var mı muhtarım?
Ekleyeceğimiz konu, size tekrar teşekkür ediyorum. Gelip sorunlarımızı dinlediğiniz için ve e, köyümüzün Türkiye içinde, Türkiye dışında yaşayan herkese buradan selamlar olsun. Doğup büyüdükleri yeri unutmasınlar, destek olsunlar.
Evet.
Ekonomik anlamda durumu iyi olanlar, yani e, siyaseten bir yere gelenlerden biz onları bekliyoruz.
Biz onu bekliyoruz.
Doğup büyüdüğü yerlere vefa borçlarını gelip görerek bir şeyler yapsın istiyoruz Süleyman Bey.
Evet, mahallemizin yolu asfaltlanmış geçen yıl, doğru mu efendim? Ee, güzel, aslında bu hizmet daha önceden yapılmalıydı. Geç kalmış bir hizmet. Ee, buranın asfaltlanmasında katkı sağlayan Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır'a, e, Fen İşleri Daire Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Ama
Çok teşekkür ederiz.
ediyorum.
öncelikle bu hizmeti isteyen bölge grup mahalle muhtarlarına teşekkür ediyorum ve sizlere de özellikle teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Ayağına sağlık.
Başarılarınızın devamı diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Size de sağ olun.